Evet abiler, arkadaşlar merhaba. Biz niye sudak tutamıyoruz? Bakın orada iki makine var. Neden balık yakalayamıyoruz? Yoruluyoruz. Orada takım var, burada takım var. Her yerde gördüğünüz gibi arkadaşlar envai çeşit takım var. Bunların hiçbirine sizlere detaylı bir şekilde girmeyeceğim. LRF takımlarım hariç, kullandığım kamışlar, önereceğim takımlar, kamışlar hariç hiçbirine girmeyeceğim detaylı olarak. Niye balık tutamıyorsunuz? Kullanmış olduğunuz ekipmanlardan kaynaklı balık tutamama riskiniz artıyor. Buyurun gelin, kullandığım takımlarda sizlere hem bahsedeyim hem de nerede hata yapıyorsunuz. Yeni başlayan arkadaşlar özellikle bir av bayine gidip ben bir sudak takımı düzmek istiyorum, kurmak istiyorum dediğinizde dikkat etmeniz gereken birkaç detay var. Lütfen aklınızdan çıkartmayın. Buyurun videomuza geçelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün sizlere tatlı suda kullanmış olduğum takımlardan biraz bahsedeceğim. Nasıl bir takım tercih etmeliyiz? İpek misinamız, makinamız, kamışımız nasıl olmalı? Neye göre bu tercihleri yapmalıyız? Kısaca sizlere ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar kısaca tatlı su avcılarından bahsedecek olursak, tatlı su kefali dediğimiz kasna, sudak, turna, izbir veyahut zurnacı, ağzı büyük dediğimiz balıklar genelde deniz balıklarına kıyasla yavaş seyirli hayvanlardır ve kısmen bazıları da pusucudur. Örneğin sudak, yani sabah bir yayılıma çıkar, akşam bir yayılıma çıkar. Gün batımlarına, gün doğumuna yakın. Onun haricinde akşama kadar bu hayvan yatar arkadaşlar. Sürekli seyir halinde değildir. Aklınızda bulunsun. Adı üstünde dediğim gibi yavaş seyirli hayvanlar olduğu için çok yüksek devirli makinalara kesinlikle gerek yok. Bu videoyu ne için aslında yapmak istedim? Tek sebebi şu, bazen avlak yerlerinde dikkatimi çekiyor. Adamların elinde 4000'lik, 4500'lük, 5000'lik makineler, 2.70 kamışlar, 10.40, 10.45, 10.50 kamışlarla adamlar sudak tutmaya çalışıyor. Yanlarına gidip sorduğumda yani neden böyle bir tercih yaptın diye sorduğumda, yani eğleşmeye mi geldin öyle spin takımı elindeki diye sorduğumda kendisine, abi vallahi benim pek bilgim yok, ben sudak tutacağım dedim. Adam da bana bu takımı verdi, aldım geldim gibi şeylerle de karşılaşıyorum. Yapmayın abiler, Allah rızası için yapmayın. Bu para kolay kazanılmıyor. İnsanları en azından bu hobiden soğutmayın diyorum. Bu işi yapan arkadaşlar lütfen layıkıyla yapsınlar. Arkadaşlar tatlı su avcılığında emin olun turnasına kadar, bakın samimi söylüyorum, turnasına kadar, Tabii ki çok çok büyük hayvanlar olan yerlerden bahsetmiyorum. Benim avlarımdan da genelde görüyorsunuz. Sudak avcılığı üzerine ben yani bizim mıntıkada sudak kasna da vardı ama son 2 senede 2 tane anca tutabildim. Tutunmadı hayvan. Kayboldu yani. Sudak üzerine konuşacak olursak arkadaşlar binlik makine sizi deli eder. Bakın tekrar söylüyorum. Şu elimdeki gördüğünüz gibi sinek gibi bir makine sizi deli eder abiler. Kesinlikle yani hani kısmen 2000'lik makine de olabilir. Yani örnek veriyorum. Şu elimdeki 1000'lik makineye Okuma'nın 2000'lik makinesi tekamül edebilir. Yani 2000'lik bir makine alabilirsiniz. Yani genelde yani makine şeyi vermek istemiyorum ama kısmen bazı şeylerden söyleyebilirim de. Yani imkanı olan varsa Okuma'nın Alaris 2000'lik kafi gelebilir. Elimdeki makine Seahorse Victor diye bir makine. Zamanında 180 liraya almıştım. Binlik bir makine, küçücük gördüğünüz gibi. Veya ne bileyim Daiwa'nın Strike Force diye bir makinesi var arkadaşlar. Normalde yani gerçekten markaya girmek istemedim ama alt segment makineleri yeni başlayan arkadaşlar için söylüyorum. Ama Okuma'nın Alaris'i dediğim gibi yani Aria'sı falan da var ama girmeyin derim. Aria'ya girmeyin derim. Yani bu makineler gerçekten sizi deli edecektir. Strike Force'da mesela 1000'lik 2000'lik de alabilirsiniz. Yani 2000'in üstüne velhasılı kelam çıkmayın abiler. O yüzden bunu bir dipnot olarak düşmek istiyorum. Tamamıyla hamballıktır. Yani örnek veriyorum 1 saatlik performansınızı yarım saate düşürür. Yani hobinizden soğutma şeyine dahi gidebilir. Bir 4000'lik 5000'lik makinalarla 3000'lik dahi 3500'lük bir makinayla dahi bu sudak kovalayan arkadaş varsa yorulur. Yani yorulur. Yani bir de demek istediğim avcılığınızı son derece bu bahsetmiş olduğum takımlar keyifli hale getirir arkadaşlar. Yani örnek veriyorum kalın bir takımla balık vurduğu zaman aldım yani bir şey geliyor dersiniz. Ama bununla aha dersiniz. Yani bir heyecan verir size. Parmak kadar bir balık dahi. Çünkü kamış minyatür, takım minyatür, ip minyatür, yani her şey çok hafif olduğu için büyük aksiyonlar yaşatır size. Demek istediğim o ve sizi yormaz. Yani sabahlara kadar çalışsanız sizi yormaz yani. Bu çok önemli. Aklınızdan çıkartmayın. Arkadaşlar yine bahsettiğim gibi tatlı su balıkları denize kıyasla tekrar söylüyorum hafif seyirli hayvanlar olduğu için yüksek devirli makinalara gerek yok. Ortalama size şöyle nokta atışı bile yapabilirim. 55 santimden 55, 56, 57 santimden 70 santime kadar 70 santime kadar bir turda saran her makine olur. Yalnız bunu söylerken çok alt segment makinalara yani plastik kafalı makinalara falan girmeyin.
Bilmediğiniz markalara girmeyin. Yani en azından bir tanınmış marka olsun. Yani tanınmış markaların ne demek istediğimi çok iyi anlıyorsunuz. Tanınmış markaların alt segment ürünleri dahi olabilir. Korkmayın. Yani Sudak'ta sizi deli edecektir. Size yeterli gelecektir. Kamışlarda da yine nokta atışı birkaç şey yapayım. Yani en azından kullandığım ve önerebileceğim kamışlardan sizlere şöyle dipnot düşeyim. Alba Star Critical atar aralıklarına lütfen dikkat edin. 2.11 atarlı, 2.10 uzunluğunda bir kamış. Elimde yine bir Okuma Dead Ringer var. 2.8 atarlı, 2.28 santim bir kamış. Onun haricinde 2.8 atarlı Sinetik, çok profesyonel bir kamış. Yani bu işin lüksü yok. Çok, ama bunlara girmenize gerek yok. Zaten bu kamış şu an piyasada yok. Sadece atar aralığı için dikkatinizi çekmek amaçlı söylüyorum. 3.9 atarlı 135 santim. Bakın 135 santim bir kamış. Şöyle bir kamışım var. Shimano FX XT 180 santim 3.15 atarlı bir kamış. Yine burada kılıfından dahi çıkartmadığım, zamanında almış olduğum Shimano Bastera 1.11 atarlı 2.10 santim bir kamış. Şu çok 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 profesyonel, yani bize göre, sudak avcılarına göre hiç gerek yok. Yani şimdi arkadaşlar esas konuya gelelim. Makinamıza sardığımız ip çok önemli. Japon ürünleri alacaksanız 0.10'luk sizi gerçekten deli edecektir, sizi ihya edecektir. Aklınızdan çıkartmayın. Fakat Çin malı ürünler alacaksanız 0.6'ya kadar inebilirsiniz ki aynı ölçüyü karşılasın. Yani örnek şöyle söylemek gerekirse Japon ürünlerde örneğin bir J-Braid'in, Daiwa J-Braid'in 0.16'lı yani örnek veriyorum X bir firmanın 0.8'liğine bile tekamül edebiliyor. Yani kalınlık değerleri çok değişiyor. O yüzden siz bunu garanti altına almak için, yani imkanınız, bütçeniz el verdiğince alt segment bir ürün alacaksanız 0.6'lıktan şaşmayın. 0.6'nın üstüne çıkmayın derim. Çünkü diğerinin 10'luğuna 12'liğine tekamül edecek zaten. İpek misini olarak genelde makinalarıma sardığım, denizde dahi kullandığımda, LRF'de kullandığım ip maksimum 10'luk. 0.6, 0.8, 10. 10'luk ipin üzerine kesinlikle çıkmayın. Yani şimdi şu, ne için bunu söylüyorum? 135 santimlik şu kamış 135 santim arkadaşlar, 60 metreye kadar, yani en az 50-60 metre atabiliyorum ben bu kamışla. Bunun yanı sıra siz 2.41 kamış tercih etseniz üzerinde 12'lik 14'lük ip varsa benim attığım mesafeyi atamazsınız. Bunu kesinlikle unutmayın.
Zaten yani sudağı biliyorsunuz zaten ölü gibi geliyor. İlk başta bir çırpınır, ondan sonra poşet gibi gelir. Yani kasna biraz hareketli olur fakat yine 0.6'lık ipi koparabilecek kapasitede değildir. Yeter ki kalama ayarınızı düzgün yapın. Şu küçücük makineyle inanın 10 kiloluk dahi balık çekebilirsiniz. Yeter ki ipiniz şey olsun, yani ince olsun ve kalama ayarınız tam olsun. Bunu unutmayın. Onun haricinde söylemek istediğim zaten yemlerden yana paylaşmış olduğum videolardan dikkatinizi çekiyor. Silikon avcılığı ile sudak avlanabiliyor, kasna avlanabiliyor. Ben ama genelde vibrasyon kullanıyorum. Çok uzun süre kalmıyorum. Yani akşam gün batımında bir iki saat zaten yiyecek balığımı genelde alıyorum. Ondan sonra çıkıyorum veyahut iade ediyorum. Onun haricinde arkadaşlar aklınıza takılan bir şey olursa bana sorabilirsiniz. Her zaman elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Adana'daki arkadaşlar da dilediğiniz zaman iş yerime gelebilirsiniz. Dilediğiniz zaman, istediğiniz saatte arayabilirsiniz. Beraber de takım düzebiliriz. Beraber de ayarlayabiliriz. Hiç kuşkunuz olmasın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Onun haricinde şu an için arkadaşlar LRF avcılığı için tatlı su balıkçılığı, yani tatlı suda sudak kovalayan arkadaşlar için gereken bilgiyi verdiğimi düşünüyorum. Lütfen dikkate alın. Gerçekten dikkate alın. Kesinlikle üzülmezsiniz. Büyük makineler, büyük şeyler kesinlikle almayın. Bunu aklınızdan çıkartmayın. Gerçekten verimli olduğuna inandığım, gerçekten tecrübe ettiğim ürünleri sizlerle paylaştım. Çok üst segmentlere çıkmanıza gerek yok. Bir de şunu aklınızdan çıkartmayın. Almış olduğumuz kamış sert aksiyon olsun arkadaşlar. Fast dediğimiz, hızlı aksiyon dediğimiz. Yani ne demek istiyorum? Yani kamış çok böyle lastik gibi olan kamışları genelde tercih etmeyin. Bu size vermiş olduğum örnekteki kamışlar zaten fast aksiyon. Shimano FX, Albastar Critical, Okuma Dead Ringer, Okuma'nın Wow Power diye bir kamışı var. 0.8 atarlısını bakın. 0.8, 2.12 demiyorum. 0.8 atarlısını. Onun haricinde Shimano FX yine fast aksiyonlu bir kamıştır arkadaşlar. Bunu da ne için söylüyorum? Çok esnek kamışlarda örnek veriyorum sudak için yumuşak aksiyonlu bir kamış tercih ettiğiniz zaman hayvana tasmayı attığınız zaman o tasma hayvana tam anlamıyla ulaşmıyor. Yani hayvanda tam tasma hayvanın damağına o iğneyi oturtmayabiliyor. O yüzden bunun karşılığında da sudakçı arkadaşlar bana hak verirler. Kaldırırken hayvan düşer. Çekerken kepçeye sokacak zaman boşanır falan filan. Ama sert aksiyon olduğu için ne için? Yani çünkü yumuşak aksiyonlu tasmayı vurduğunuz andan itibaren kamış esneyecektir. Yani o hayvan tam tasmayı almayacaktır. Fakat sert aksiyonlu bir kamışınız varsa vurduğunuz andan itibaren tasma olduğu gibi hayvanın ağzındadır.
İnşallah faydalı olmuştur. Şu an aklıma gelenler bunlar. Ben yeteri kadar sizleri çok kasmadan direkt konuya girdim. Daha fazla başınızı ağrıtmak istemiyorum. Küçük makinalarla, küçük takımlarla ve sağlam ip tercihiyle gerçekten bu işi çok keyifli ve gerçekten layıkıyla balık tutabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa her zaman yardımcı olmaya hazırım. Selam ve dua ile sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek